Merhabalar, kanalıma yeni videoma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ben Nurşah. Bugün sizinle güzel bir şekilde buzdolabımı temizleyeceğiz. Bayağıdır buzdolabını detaylı bir şekilde temizlemiyordum. Hem çok kirlendi hem de çok dağıldı artık. Temizlemem gerekiyor. Yarın pazara gideceğim ve pazara gitmeden de bu işi halletmek istedim. Ve yapmışken de size de video çekmek istedim. Umarım güzel bir video olur. Bütün rafları çıkartacağım. Hepsini tek tek yıkayacağım. Ardından da güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Umarım güzel bir video olur ve severek sıkılmadan izlersiniz. O halde size iyi seyirler, bana kolay gelsin.
Evet, ilk olarak şöyle bir buzdolabımı göstereyim. Gerçekten berbat bir durumda. Bütün raflar, bu raflar olsun, ardından şu rafların hepsi çok kirlendi. Ve şu örtüler de bayağı kirlendi. Onları da kaldırmam gerekiyor. Şimdi güzelce bunların hepsini bir kaldıralım. Rafları çıkartalım ve güzelce yıkayalım. Bu arada buzdolabının fişini çekmeden temizleyeceğim. Çünkü priz arkada olduğu için bu buzdolabını öne çekip benim temizlemem çok zor olacak. O yüzden açık bir şekilde temizleyeceğim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü buzdolabını tek başıma öne çekemem. Bu şekilde temizleyeceğim. Elimden geldiğince kapalı tutmaya çalışacağım. O zaman ben hemen temizliğe başlayayım. İlk olarak mesela şunlardan başlayayım.
Şimdi böyle bütün düzenleyicilerimi çıkarttım. Hepsini tek tek yıkayacağım. Şunları falan sileceğim. Şöyle yeni bir sofra serdim ve hepsini buraya koydum. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Daha sonra artık yağ kurumasını beklerim ya da kuruturum artık.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon.
Raflarımı ve çekmecelerimi yıkadım. Şimdi kendime bir yeşil çay yapacağım. Çok yoruldum. O rafları yıkamak, bir de mutfak küçük olunca lavabo da çok küçük. Yıkaması çok zor oluyor. Bayağı yoruldum. Ben de şimdi kendime bir yeşil çay yapayım. Şuraları bir kurulayalım. Daha sonra kaşar rendelemem lazım. Yani işte düzenlemem lazım. Şöyle suyumu koyayım. O kaynasın. Kendime bir yeşil çay yapayım. Bu ananaslı yeşil çaydan içeceğim. Çok güzel bunun tadı, doğadının. Şöyle yanında da bu Lifalif'in kırmızı meyveli olanından yiyeceğim. Böyle bir şeyler atıştırayım, devam edelim. Yeşil çayımı içtim geldim. Şimdi dolabımın kabasını aldım. Yani o kaba pisliğini aldım. Şimdi tekrardan beyaz sirkeyle sileceğim. Şöyle biraz sirke koyuyorum. Üzerine su ekleyeceğim. Daha sonra temiz bir bezle güzelce dolabımı sileceğim.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. And I'll be running, possessed by a lone, low voodoo. Fired up like a wolf on the full moon. And we stuck in a la la land. The tides will turn without us. And I'll be killing time like I might be a cartoon. Take It in real life like haiku. I know we got the good vibes when pieces fall right into place. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to.
Şöyle raflarımı yerleştirdim. Bu kapağı da yaptım. Bunları da yaptım. Şimdi sıra yerleştirmeye geldi. Yerleştirmeyi de hızlı bir şekilde izleyin.
I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I do it all before I die. I wanna get it on tonight. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I wanna get you one more time, one more time, one more time, one more time. I want it one more time. I really need to make it right. Energy I overdose, 'cause I'm ready to reload. I need it one more time, but baby, then again twice. But I don't know if I'm ready to let go. I'm gonna have you one more time. I'm gonna hit it one more night with you, with you. I am committed 'cause I know it's you I want. Hope I never see you go. I'll come along. I'm gonna have you one more time. I'm gonna have you one more night. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I do it all before I die. I wanna get it on tonight. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I wanna get you one more time, one more time, one more time, one more time. Ooh, this time I wanna take it slow. I don't need my phone. I know how to picture in my mind the nights with you. I'm ready to enjoy the ride. I don't wanna die, but I could die in your arms, 'cause I don't need to live forever.
'Cause I don't. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I do it all before I die. I wanna get it on tonight. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line.
Evet, dolabımı düzenledim. Şöyle son kez göstereyim. Şöyle tertemiz oldu. Gayet düzenli bence. Şu yumurtalar fazla geldiğinde şuraya koyuyorum. Şu üst kısım boş. Bu kadar yumurta kaldı. Aşağısı bu şekilde oldu. Sebze bölmesi boş. Oraya yarın pazara gideceğim. Oradan sebze alırım. Burası bu şekilde boş. Buralarda böyle oldu. Sebzelerimi normalde böyle saklamıyorum pek ama bu sefer böyle yaptım. Bu şekilde oldu. Burada adanın atıştırmalıkları var. Burada kahvaltılık, burada sosis var, burada çubuk peynir var. Burada sucuklarımız ve kaşar peynirlerimiz. Burada böyle menemen sosum var, salça falan filan var. Şunu sepette karbonat, pirinç unu, şunda da kabartma tozu, vanilya var. Kaşar rendeledim. Tereyağını kabına aldım. Burada peynirimiz var. Burada ilaçlarımı düzenlediğim böyle bir sepet var. Ve yoğurt ve işte ıvır zıvır. Bu şekilde oldu. Bence gayet düzenli. <laughs> Ama çok yoruldum. Bu şekilde.
Evet, sonunda işlerimi hallettim. 3-4 saattir buzdolabını temizlemekle uğraşıyorum. Arada birkaç sefer mola verdim. Bir yeşil çay içtim, bir de yemek yedim. Onun dışında sadece buzdolabını temizlemekle uğraştım. Onları yıkamak zaten kocaman kocaman şeyler. Küçücük lavaboda yıkaması zor oluyor. O yüzden bayağı bir vakit aldı. Bu şekilde umarım severek sıkılmadan izlediğiniz video olmuştur. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.